Merhaba arkadaşlar. Son tekrarlar kısmında tork ve denge konusundan iki soru çözelim ve öncesinde bir tork ve dengeden bahsedelim. Gelin hep birlikte tork ve denge nedir, ne değildir bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar tork dediğimiz şey şöyle iki başlık altında gösterecek olursak. Birinci başlığımız tanım olsun. Tork dediğimiz şey nedir? Kuvvetin döndürücü etkisidir. Vektörel bir büyüklüktür. Vektöreldir. Birimi Newton çarpı metre birimidir. Kendine ait bir tau sembolü vardır. Bununla gösterilir. Peki nedir dersek tork dediğimiz ifade? Arkadaşlar bir çubuğumuz olsun. Bu çubuğun dönme noktası, yani şu O noktasından perçinlendiğini düşünelim. Biz eğer bu çubuğa bir F kuvveti uygularsak şu şekilde dik olacak şekilde 90 derece diyelim. Bir F kuvveti uygulayacak olursak burası D uzaklığında torkun büyüklüğünü gösterirken D çarpı F şeklinde gösteriyoruz. Burada dik olmak zorundayız. Diklik önemli. Bunun temel olarak biraz daha uzun işlemler kısmında D çarpı F çarpı sin detayı geliyor. Orada sin değerinin maksimum 90 derece, yani sin 90'ın 1 olduğunu düşünürsek maksimum bu değerde olması gerekiyor. O zaman kuvvetin döndürücü etkisini kullanırken bizim dönme noktasına olan dik uzaklığımız bizim için önemli. Bunu daha net olarak biz sorularda çözerken zaten nasıl göreceğiz? Tork eşittir F çarpı D şeklinde göreceğiz. Eğer bizim çubuğumuza uygulanan, yine dönme noktası O olsun. Çubuğumuza uygulanan kuvvet şekildeki gibi dik değilse ne yapacağız? Böyle bir durumda şekildeki gibi dik değilse şuraya yine D diyelim. Bakın bu açı alfa açısı olsun. Siz burada iki bileşeni ayırabilirsiniz kuvvetin. Kuvvetin iki bileşenini aldığınızda burası F çarpı sin alfa bileşeni. Şurası ise F çarpı kosinüs alfa bileşeni. F çarpı kosinüs alfanın uzantısı dönme noktası dediğimiz O noktasından geçtiği için herhangi bir döndürücü etkiye sahip olmayacaktır. O yüzden burada F kosinüs alfanın torkunu ne alacağız? Sıfır alacağız. Yani bunu işleme katmayacağız. O zaman buradaki tork değerimiz tork eşittir F çarpı sin alfa çarpı D kadar olur. Ya da bunu şöyle yapabilirdik. Eğer bizim bu F kuvvetinin uzantısını şöyle almış olsak, bu uzantının dik uzaklığı buraya, şuraya x dediğimizi düşünürseniz, burası alfa ise burası da alfa olacak.
O zaman torkumuzun büyüklüğü tork eşittir F çarpı X'tir. X nedir dersek X değeri de zaten dikkat edin burada sin alfa neye eşit? X bölü D'ye eşit. O yüzden X bölü D'ye eşit olduğu için X yerine D çarpı sin alfa yazarsak tork eşittir F çarpı D çarpı sin alfa ifadesi gelir. O zaman bizim demek ki kuvvetimizin dik olması gerekiyor. Kuvvet ile dönme noktasına olan uzaklığımız dik olması gerekiyor. Eğer dik değilse de hangi açıyı kullanmalıymışız? Sin alfa açısını kullanmalıymışız diyoruz. Bir diğer durum ise burada torkun yönü. Tabii ki torkun yönü nasıl bulunur soruları gelebilir. Arkadaşlar torkun yönü sağ el kuralına göre bulunur. Sağ el kuralında dört parmağımız kuvvetin döndürücü yönü, baş parmağımız ise torkun yönünü gösterecek. Mesela şu çubuk üzerinde düşünecek olursak eğer bu çubukta kuvvet yukarı doğru döndürüyorsa tork sayfa düzleminden dışa doğru şeklinde baş parmağımız torkun yönünü gösterecek. Mesela eğer siz sayfa düzleminde bu şekilde döndürüyorsanız bir cismi, o zaman torkun yönü nereye doğru? Yukarı doğru. Mesela bir kapak şişe açıldığını düşünün. Şişenin kapağını açtığınızı düşünün. Şişenin kapağını çevirirken torkun yönü nereye doğru? Dışa doğru. Kapak dışa doğru hareket ediyor. Şişenin kapağını kapatırken torkun yönü içe doğru. Tork kapak kapanıyor. Aşağıya doğru ya da içe doğru şeklinde ifade etmiş oluruz. Ve burada en önemli noktalardan bir tanesi. Tekrar söylüyorum. Kuvvet dik uzaklığımız dik olmalı ve torkun değeri de bunlara dik olmalıdır diyoruz. Bu üç değer birbirlerine dik olmalıdır. Bu birinci kısımda torkta, yani tanım kısmı ve bununla ilgili vermemiz gereken ifadeler kısmı. İkinci kısım ise denge. Peki denge dediğimiz şey ne? Arkadaşlar denge kendi içerisinde şartı iki şekildedir. Birinci şartımız, dengenin birinci şartı diyor ki arkadaşlar, cisme etki eden net kuvvet sıfır olmalı. İkinci şartı da cisme etki eden, ikinci şart, cisme etki eden toplam tork sıfır olmalı. Mesela şöyle düşünelim. Şurada bir cisim var. Siz bu cisme 3 tane kuvvet uyguladığınızı düşünün. Mesela burası F kuvveti. F kuvveti tam merkezde 2F kuvveti olduğunu düşünelim. Şimdi arkadaşlar ve bu noktalar türdeş bir cisim, bir çubuk olduğunu varsayalım. Burada F kuvvetinin bu dönme noktası ya da merkezde perçinlenmiş olan noktaya göre torku. Şimdi eğer soruda size diyorsa ki şekildeki çubuk dengededir ya da şekildeki sistem dengededir diyorsa şu iki şartı sağlamak zorundasınız arkadaşlar. Birinci ve ikinci şart. O zaman demek ki soruda bu birinci ve ikinci şart kesinlikle sağlanmıştır. Peki buraya bakarsak dikkat ederseniz bu O noktasına göre tork alacak olursanız Kuvvetin döndürücü yönü şekilde okla çizdiğim yönde. F kuvvetinin döndürücü yönü ise buna tamamen zıt yönde ve büyüklükleri, yolların uzunlukları eşit, kuvvet değerleri de birbirine eşit olduğu için torkların büyüklükleri birbirlerine eşit ama yönleri birbirine zıt olduğu için bileşke tork nedir? Sıfırdır. O zaman tork şartını biz burada ne yapmış olduk? Sağlamış olduk. Eşittir sıfır şartı sağlanmış oldu. Peki biz eğer kuvvetin dengesini sağladık mı? Hemen ona da göz atalım. Dikkat edin arkadaşlar. F kuvveti ile F kuvveti yukarı doğru olan kuvvetler bileşkesi nerededir? Tam O'dadır. Ve şuraya 2F şeklinde yazarsanız bu 2F'in yukarı doğru bakanlarla aşağıya doğru bakanlar eşit. O zaman demek ki burada denge şartı olan birinci şart, yani kuvvet dengesi de net kuvvet dengesi de sağlanmıştır. O zaman sistem dengededir diyebiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili belirlemiş olduğum sorulara bir göz atalım. Birinci sorumuz endemik yayınlarına ait bir soru. Diyor ki bize soruda P noktasından menteşeye takılan 100 Newton ağırlığındaki düzgün türdeş çubuk dengelidir. Bakın bizim için kilit bilgi burada. Neymiş? Hem türdeşmiş hem de çubuk dengedeymiş. Dengedeyse iki şartı sağlamış olduk. Hemen yerleştirelim. Bu birinci yöntemimiz olsun, çözme yöntemimiz olsun. Cismin ağırlığını çizdik, bir araya yazdık 100 Newton. Tam eşit böldüğünü varsayalım. Burası bizim için dik değil P noktasına. Dik olabilmesi için bileşenini almam gerekiyor. Şu bileşenini alırsam dikkat edin 100 çarpı cos 37. Şu bileşen ise 100 çarpı sin 37. 100 çarpı sin 37 doğrultudan doğrultusuz dönme noktasından geçtiği için bileşkesi 0. Pardon, torku 0. O zaman demek ki T'nin döndürme yönüyle 100 çarpı cos 37'nin döndürme yönünü kıyasladığımızda biri saat yönünde, diğeri saat yönünün tersine döndürdüğüne göre demek ki bunların torkları zıt. Demek ki dengede olduklarına göre torkların büyüklükleri birbirlerine ne olmalı? Eşit olmalıdır diyoruz. O zaman torkları alacak olursak P noktasına göre T'nin P'ye olan uzaklığı işte tamamı uzunluğuna D'ye D diyecek olursam yani 2D uzunluğunda. O zaman şöyle yazdım. T çarpı 2D eşittir 100 çarpı cos 37 çarpı P'ye olan uzaklığı ne kadar? D kadar. Ve bunların oranladığınızda cos 37 0 8 olarak yazdığımızı düşünürsek T'miz buradan kaç Newton gelir? 40 Newton gelir. Cevabımız B seçeneği olur. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimiz ise bu sorudaki ikinci yöntemimiz ise şu şekilde olacak. Şimdi şuraları bir temizleyeyim öncelikle. Biz burada bileşenlerini ayırdık. Bileşenlerini ayırmasaydık nasıl olacaktı? Ona da bir göz atalım. Şimdi biraz burada geometrik işlem yapacağız. Şöyle ekranımızı büyüteyim görmeniz adına. Şimdi arkadaşlar cismin ağırlığı 100 Newton'du. 100 Newton'u şuraya şöyle çizdik.
Bakın. Şurası 100 Newton olsun. Çubuğun ağırlığı, çubuğundaki ip gerilmesini soruyor zaten bize. Ve şöyle düşünüyorum. Bileşenlerini ayırmasaydım, uzantının P noktasına dik uzaklığına baksaydım. Zaten T dik. Onunla ilgili hiçbir işlem yapmıyorum. Ama 100 Newton dikkat ederseniz P noktasına şuradan dik. Yani şurası tam 90 derece. Siz burada, şurada eğer açıları yerleştirirseniz burası 90 derece, 37, şurası 53 derece olarak kalır. Çubuğun toplam uzunluğuna kolay rahat işlem yapabilmek adına 10L diyelim. Bakın şuraya 10L dersem. O zaman çubuk tam eşit parçaya bölündüğünü düşünürsek ortadan ikiye. Burası 5L, burası 5L. 90'ın karşısı 5L ise 53'ün karşısı kaç L? 4L oldu. Bizim için önemli olan dik uzaklıktı. Burası bizim için yeterli. Şimdi tork alıyorum yine. T çarpı P'ye olan uzaklığım 10L kadar eşittir. 100 Newton çarpı P'ye olan uzaklığım ne kadar? 4L kadar. Burada işlemleri yaptığınızda T eşittir kaç gelir? 40 Newton gelir. Yine bir önceki soruda bulmuş olduğumuz çözümü bulduk diyebiliriz. Geldim ikinci soruma. Şimdi ikinci soruda MF kazanım yayınlarına ait güzel bir yorum sorusu. Şimdi sorumuza bir göz atalım şu şekilde. Şimdi soruda diyor ki bize, şöyle alırsak. P ağırlığındaki eşit bölmeli türdeş çubuk. Bir kere çubuğumuz P ağırlığındaymış. Hemen yerleştirelim. 4 bölme türdeş dediğine göre tam ortadan aldık. Şuraya bir P ağırlığını yerleştirdik. P ağırlığındaki eşit bölmeli türdeş çubuk ile K cismi eşit kütlelidir. Demek ki K cisminin ağırlığı da ne kadarmış? P kadarmış. Ve şekildeki gibi dengededir. Bizim için önemli olan bilgiyi verdi. Neydi? Şekildeki gibi dengededir. İki şartım geçerli. Cisme etkeden net kuvvet 0. Cisme etkeden toplam net tork 0 olmalı. O zaman şu şekilde işlemimizi yaparsak. Diyelim ki bileşenlerini ayıralım öncelikle. Bizim S3 ipinin bileşenleri dikkat ederseniz dik değil. İki bileşeni var. Bir bileşeni yukarı doğru şöyle. Bir bileşeni de sağa doğru bu şekilde çizmiş olduk. Diyelim ki bu bileşenle S3 üssü diyelim. Bu bileşen de S3 üssü olmalıdır. Neden? 90 derece 45 45 eşit iki açı böldüğüne göre demek ki düşey ve yatay bileşenler birbirlerine eşit. Peki birinci şartımız neydi? Kuvvet şartı. Kuvvet şartında şunu söyledik. Dedik ki cisme etkilenen net kuvvet sıfır olmalı. Yani sağa bakanlar sola bakanlara, bakın sağa bakanlar sola bakanlara eşit olmalı. O zaman şöyle diyebilir miyim? S1 eşittir S3 üssü diyebilir miyim?
Yukarı bakanlar aşağı bakanlara eşit olacaksa yani S2'nin büyüklüğü artı S3 üssünün büyüklüğü eşittir. Aşağıya doğru ne var? 2 tane P var. Zaten S4 kimden kaynaklı oluşuyor S4? P ipinde, P yükü ya da K cisminden oluştuğu için S4'e de direkt P diye yerleştirdim. Şimdi <clears throat> devam edecek olursam burada tork dengesini de sağlamam gerekiyor tabii ki. Tam merkez bunların dönme noktasıysa türdeş cisim olduğunu düşünürsek S2 ipinin dönderme yönü ile S3 üssü ipinin dönderme yönü birbirine zıt. Demek ki tork büyüklükleri birbirlerine ne olmalı? Eşit olmalı. Uzunluklarına bakarsak aldıkları yollar ya da uzunluklar bunlar da birbirlerine eşit olduğuna göre demek ki S2 ipi ile S3 üssü ipi birbirlerine eşit olmalı. Ve sonuç olarak dikkat edin, birleştiriyorum. S2 ipi S3'e eşit, S3 üssüne eşit. Burada da S3 üssü S1'e eşitti. O zaman şuraya eşittir S1 diyebilirim. Şu denklemi düzenleyecek olursak bu denklemde de S2 yerine S3 üssü artı S3 üssü eşittir 2 tane P ise demek ki S3 üssü de neye eşit? P'ye eşit. Buradan ne gördüm? Dikkat, S4 ile şöyle yapalım. Pardon. S4 ile S3 birbirine eşit. Sorumuzun öncüllerine bakarsak S1 ipindeki gerilme kuvveti K'nın ağırlığına eşittir. K'nın ağırlığı P'ydi zaten. S1 ipindeki gerilme kuvveti de neye eşitti? S1 ipi S3'e eşit. S3 üssüne eşitti. S3 üssünde biz P bulduk. O zaman birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüze bakarsak şöyle yapalım soruyu görmeniz adına. İkinci öncülde S1 ve S2 iplerinde oluşan gerilme kuvvetleri eşittir demiş. S1 ipimiz S3 üssüne eşit. S2 ipimiz de S3 üssüne eşit. O zaman bu öncül de doğru. Üçüncü öncülümüze bakarsak S3 ipinde oluşan gerilme kuvveti S4 ipinde oluşan gerilme kuvvetinin iki katıdır. S4 ipinde oluşan gerilme kuvveti P kadar. Pardon, şu P kadar. Şundan kaynaklı oluşan P kadar. S3 ipi de P, S3 üssü de P'ye eşit. Bu da P'ye eşit ama bunun bileşkesi neye eşit? P kök 2 eşit. Bize S3 ipini sormuş. O yüzden bu öncülümüz yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 olan D seçeneği <clears throat> olacaktır. Evet arkadaşlar, bu tarz videolara devam edeceğiz. Bu tarz videoları izlemek istiyorsanız takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.